Efendim yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. İstanbul'dayız, Boğaz'dayız, Boğaz'ın tam kenarındayız. Ee, sizden gelen soru ve sorunlara İslami çözüm önerileri sunmaya çalışıyoruz. Bu programda çok değerli hocalarım e, konuğum oluyor. Yine e, daha önce bir iki defa programımıza konuk olan e, Sultan Gazi ilçemizin müftüsü Ertuğrul Koyuncu hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Allah razı olsun hocam. E, bizi kırmadınız, tekrar gelmiş oldunuz.
Cümlemizden. Allah razı olsun.
Daha önce ilk programımızdaydı hocam. Siz e, kitabınızı getirmiştiniz.
Evet.
Çok e, hoş, özel iki kitabınız vardı hocam. O ilk programda okumuştuk ama daha sonra iki programlarda okuyamadık. Ben bu programda yine sizden bir şey rica edeceğim hocam.
İnşallah.
Hatta şöyle yapalım. İsterseniz bununla başlayalım hocam. Bir güzel eser daha buradan okuyabilirseniz.
Olur.
Sonrasında ben size e, izleyicilerimizden gelen soruları yönelteceğim inşallah hocam.
Şimdi öncelikle kitabımızdan e, bu Esmail Hüsna malumunuz e, Yüce Rabbimizin güzel doksan dokuz ismini e, burada şerh ettik ama tabii ki bu şerhlerimiz yine konuyla ilgili ayet ve hadislerin yorumu şeklinde oldu.
Evet. Evet.
E, o bakımdan biz de isterseniz birinci e, Lafzatullah'la başlayalım.
Evet hocam.
Şüphesiz ki burada kendisinden başka ilah olmayan, varlığı vacip, övgü ve ihtirama layık olan Allah'ın Allah ismini, yani Lafzatullah ismini nevi şahsına münhasır olan bir isim bu isim.
Evet.
Onunla başlayalım.
Evet.
Kısaca onu bir okuyalım. İsimlerin güzeli, öncüsü birincisi, esmada zinetin nadide bir incisi. Övgü ihtiram ona, vacibi vücud Allah, cümle sözler bir yana, her yerde mevcud Allah. Zatı gibi adı da çoğulsuz türememiş, İşe onla iptida Allah adıyla denmiş.
Kim derse ki aşk ile la ilahe illallah, girer cennete bile sonunda mutlak billah. Rahman ve Rahim Allah, la ilahe illallah. Evet.
Allah amin.
Bu şekilde doksan dokuz ismine doksan dokuz efendim e, şerh yazdık yani manzum şekilde.
Allah manzum eser şerh yazdım. Allah razı olsun hocam ya.
Evet, sağ olasınız. Allah razı olsun.
İnşallah inşallah
Bu şekilde bir çalışma ve yani tabii inşallah bunun yani özgün diye düşünüyorum.
daha sonraki programlarda da ben bunlardan isterim hocam ya. Ee, okumanızı.
Çünkü bu konuda elbette ki Esma-i Hüsna'yı çok şerh eden şeyler var ama bu şekilde manzum bir e, şey yok, kitap yok.
Tabii. Manzum şekilde. Allah razı olsun. Efendim Nurdan Gönüle Hüzmeler.
Evet.
Ertuğrul Koyuncu hocamızın. Hocam e, programımıza İlmihal bölümüne başlayalım isterseniz. Daha önce e, birkaç gün önce zekatla başlamıştık.
Evet.
E, ben yine zekatla bağlantılı e, bir soru ile başlamak istiyorum. E, bir insan ev için e, para biriktiriyor. Ev satın alacak.
Hı hı.
İlk defa ev alacak. E, bu biriktirilen paranın zekatı olur mu? Nasıl olur hocam?
Efendim para tabii ki niyet e, ev için olsa da eğer parayı biz ev için bir e, mal sahibine vermemiş isek, bankada veya kasada tutuyorsak, üzerinden bir sene geçmişse mutlaka onun da zekatı verilir.
Evet. Hmm.
Onun için bir an önce şey yapmak lazım. Yani zeka e, zekatını elbette ki vereceğiz ama ihtiyacımız var.
Anlaşma yapmak mı?
Evin haceti asliyeye ihtiyacımız olduğu için bir an önce e, anlaşma yapıp nereye gitmesi icap ediyorsa oraya gidecek paranın en azından bir kısmını ödemiş olmak lazım.
Evet. Evet.
Elimizden çıkartmış olmamız lazım. Yoksa atıl durursa para zaten e, İslam'ın e, önemli bir şeyi budur yani e, özelliği yani bu konuda.
Hmm.
Para durduğu zaman boşu boşuna kimseye faydası yoksa ona zekat düşer.
Evet. Evet.
Ama para çalışır, e, işler, bir şeyler yapar, efendim e, hayata, insanlara faydalı olursa o zaman e, bundan kurtulmuş olur.
İşliyorsa. Evet. Evet. Zaten kural o hocam.
Evet, yani bu çok güzel bir şey.
Peki. Evet. Peki hocam e, zekatını vermedi. Bunun cezai müeyyidesi bu dünyada var mı hocam? Nedir?
Yani bu dünyada cezai müeyyidesi e, mutlaka vardır. Yani onu insan e, bilebilir mi bilemez mi o ayrı bir mesele ama ukbada vardır. Yani mutlak bizim inandığımız hesap kitap e, günü vardır.
Evet.
O defteri kebirin açılacağı zaman vardır. O zaman da mutlaka her yaptığımız icraatın hesabını ödemek zorundayız.
Evet.
Yani bu e, dünya hiçbir zaman için e, bizim inancımıza göre Efendim e, bir fantazi için yaratılmamıştır.
Evet. Evet. Boş yere olmadı.
Yüce Allah bunu yaratmıştır. Bize bir mühlet vermiştir. Bu mühlet dönemi içerisinde aklımızı, fikrimizi, mantığımızı kullanarak yaşayacağız. Rabbimizin efendim emirlerine kulak vereceğiz. Onun istediği zaviyede yaşamamız lazım.
Evet.
Allah bir şeyi emretmişse o şey güzeldir. Ha, Allah o şeyi emrettiği için mi güzeldir? O şey güzel olduğu için mi Allah emretmiştir? Her ikisi de aynı kapıya girer. Değişen bir şey yoktur. Rabbim eğer bize zekatınızı verin diyorsa vereceğiz. Onun zekatını biz verelim yine ondan. Rabbim bakarsın başka yerden efendim o evin alınması için çok daha fazlasını bize verir.
İnşallah.
Yani bu mümin hulusi kalple inanırsa Allah mutlaka onu yolda bırakmaz.
İnşallah. Allah yardım eder hocam. Evet.
Bizim inancımız budur.
Evet. Hocam e, yine ticari e, işler bağlamında bir şey daha sormak istiyorum. E, çek, senet, bu kağıtlar hani kırdırmak diyorlar ya, bu caiz midir hocam, uygun mudur?
Ha. Yani bunu kırdırmak derken e, çek, senet para yerine geçen bir e, kağıttır. E, aynı para gibidir. Yani bunu kırdırmaktan maksat yani onu faize falan vermekse, faizle ilgili bir şey varsa o ayrı bir şey. Yani ona caiz diyemeyiz.
Haram mı?
Hemen o faizdir, ribadır.
Hmm.
O, o, o işi kendi çerçevesinde değerlendirir.
Evet. Evet. İşlemin oradaki herhalde konumu önemli.
Evet.
Ee, soru böyle geldiği için şey yapıyoruz.
Evet.
Yoksa hani faize mi düşürüyorlar onu bilmiyorum.
Yani fa- faizle ilgili bir şey varsa onu anlamam.
Haram.
Ama faiz yoksa normal insanlar birbirinden çek alıyor, senet alıyor. Gerçi şimdi çekler, e, senetlerde yani insan iyi niyetli olmazsa, insanlar efendim e, vicdani muhasebesini yaparken e, hakkı hakikati düşünmeden hareket ediyorsa onun için çekin de ka- sen kağıdında hiçbir anlamı olmuyor. Bugün bakıyorsunuz efendim çekten, senetten geçmiş dönemde hapishaneye giriyordu insanlar.
Anlamı olmuyor.
Çünkü e, bu bir değerli kağıt. Bunun gereğini yerine getirmiyor, hapishaneye giriyor. Bazen ben, biz mesleki icabı hapishanelere gideriz. Orada çekten, senetten bir hafta on gün gelip yatanları da gördüğümüz için. Ama zamanla kalktı. Kalkınca, yani daha doğrusu hapis cezası kalkınca bunun da daha fazla efendim şey olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu da şey değil, uygun bir ortam değil.
Evet.
Yani bu çekle, senetle, bilmem şunla bunla efendim yapacağımız işlerde de dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Faiz olgusuna kesinlikle girmeyelim.
Dikkat etmemiz gerekiyor hocam. Allah razı olsun.
Cümlemize.
Programın e, sonuna gelmiş olduk. İnşallah ilerleyen programlarda da ben bu zekat konusuna tekrar gireceğim hocam inşallah.
Evet, sağ ol.
Birkaç soru daha gelmiş olan sorular var.
Allah razı olsun.
Onları da size yönelteceğim inşallah.
Teşekkür ederim.
Efendim e, bugünkü programımızın daha sonuna gelmiş olduk.
Ya ben bunu kapat.
Bugün Sultan Gazi İlçe Müftümüz Ertuğrul e, Koyuncu Hocam'la birlikteydik. İnşallah ilerleyen programlarda yine kendisini burada konuk olarak e, alacağız. Sizden gelen soruları kendisine yönelteceğiz. Şimdilik emanet edilmesi en emin olana emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.